eski bir haritayı kaybetti. Müzenin eski tarih bölümünde olabilir. Bu harita çok önemli. Belki kayıp aile hazinemizi bulabiliriz. Ama müze kapalı. İzinsiz girmek yanlış olur. Sadece bakacağız Luna. Bir şey olmaz. Hadi gel girelim. Harita nerede acaba? Onu nasıl bulabiliriz ki? Luna, hadi panik yapma. Ayrılma yanımızdan. Sadece dikkatli olalım. Tamam, ayrılmayalım. Birlikte yürüyelim. ses nereden geldi? Luna! Arkadaşlar dikkatli olalım, birbirimizden ayrılmayalım. Kaybolduk galiba arkadaşlar. Bu tabloda garip bir şey var. Oh. Hadi gidelim. Burası haritaya giden gizli geçit mi acaba? Ama ilerisi çok dar. Geçebilecek miyiz? Bence dikkatli olmalıyız. Bir an önce buradan çıkalım arkadaşlar. Aa! Oo neler oluyor? <laughs> Pip dikkatli ol. İyi misin Pip? Takip edin beni arkadaşlar. Burası çıkış olabilir mi? Olabilir evet. Hadi bakalım. Haritayı bulamadık ama birlikte çıkarsak güvendeyiz. <laughs> haritayı bulamadık ama birlikte çıktık. Bu da önemli, değil mi? Evet. Kurallara uymadan girmek bizi tehlikeye soktu. Merak iyidir ama izinsiz yapılan yanlışlar tehlikeli olabilir. Arkadaşlarınıza güvenmek ve kurallara uymak her zaman önemli.